Bölüm. Bu arkadaşımla Stumble Guys oynadım 3. bölümü.
Ben sana partiyi aç dedim. Videoyu aç demedim. Gerizekalı.
<laughs> Videodayız lan.
Ben partiyi aç dedim ben sana.
Tamam. Videoyu hem başlattım hem de Stumble Guys'a giriyorum. Partiyi açacağım.
Tamam hadi tamam.
Ama ikinci bölümde en son o geldiği için elendim.
Tamam. Bir saniye, bir saniye. Anne.
Ha, dur dur.
Hadi.
Dur.
Egemen açtım mı?
Dur kanki yapıyorum. Dur dur dur. Özel oyuna gir. Bir tur. Seç. Bu yap.
Şu an hacker.
Bu yap.
Egemen şu an hacker gibi davranıp şeyler yapıyor.
<laughs> Davet gönderiyorum. Hacker yapıyorum. Ben hackerlık yapıyorum. <laughs> Kanki
Yeminle.
ben lazeri ayarladım. Hackledim onu. Lazer gel. Kanki bak.
Egemen Roblox'u hackleyen kişi kim biliyor musun?
Ne?
Roblox'u hackleyen kişi.
Kim?
Codeman.
Tamam. Kanki bak ben şu an ben şu an hackledim kanki Stumble Guys'ı. Lazer gelmezse ben bir şey bilmiyorum, tamam mı? Malım ben. Tövbe tövbe, öyle konuşulmaz da.
Tamam. Tamam.
Ben
Tamam.
hiçbir şey bilmeyen, hiç okumamış bir insanım ve senden de düşüğüm. Ortalamam 100. Senin ortalaman 55. Ne?
Hadi ya ben. Hadi. Tamam o zaman getir. Hadi ölmeyeceğim. Ölmeyeceğiz.
Ne yapıyorsun kanki?
Senin önünde kazandım. Ben sana kazandım. Ya sadece ortadan geliyor. Değil mi? Ha, orta neden yan oldu.
Evet. Ne yapıyorsun kanki?
Şimdi orta kızdı bize bak. Kızdı Egemen.
Kim? Kızı lazer.
Oyun bak. Yanlardan da götürüyor değil mi?
Evet aynen evet. <laughs> Dersi evet aynen evet.
Ne oldu benden uçuyorum.
Ne oluyor lan? Uy. Uy. Ne oluyor abi?
Abi şu an
Uy. Lan ne yapıyorum ben? Uy.
abi ne oluyor?
Uy. Yes.
Abi bana
Do it. Do it.
Egemen öldün mü?
Yo. Do it anam.
Ben
Do it.
Egemen ortalık karıştı lan.
Kanka çok kasıyor Benim. Ya kanki çok kastı, elendim. Kastığı için elendim.
Kazandım. Kazandım.
Ya oğlum tamam kanki ben kastığı için eleniyorum.
Egemen.
Çok kasıyor.
Vah.
Vay halime. Uy, zil çaldı. Rüzgar gelmiş olmasın. Arkadaşlar zil çaldı.
O da gelsin o zaman.
Bu üçüncü bölümümüz kuzenimin gelme şekli oldu. Hadi aile mella.
Ama oynayacağız değil mi sen de?
Oynayacağız oynayacağız, hala oynayacağız. Videoyu da hala çekiyorum.
Tamam.
Rüzgar buradaysan gel yanıma. Tamam kanki. Özel oyun mu yapayım, normal oyun mu?
Özel.
Kanki ben okul arkadaşımla oyun oynuyorum.
Özel aç.
Allah evet. Okul arkadaşımla şu an oyun oynuyorum kanki ben. PlayStation'da oynayayım ya.
Egemen.
Efendim.
Hadi şimdi pro olalım.
Ne?
Tamam mı?
Tamam hadi. Kuzenim yanıma oturmuş.
Hadi iki kere üst üste kazandım lan, değil mi?
Zıpır zıpır zıplıyor. Lan kanki bırak beni kanki bırak beni kanki. Kuzenim yanıma oturmuş. Zıpır zıpır zıplıyordu. Şu an çok iyi bir kuzen bu. Ay lazay.
<laughs>
En sevdiğim. Özel.
Egemen.
Efendim.
Ama iki kere üst üste kazandım ben, farkında mısın?
Valla.
Egemen. Kazanırsam üç kere üst üste olur. Değil mi?
Evet.
Oha, havada döndüm ben.
Bu.
Dırr diye.
O da.
Ah, yandım yandım ben öldüm.
Bak beni izliyorsun şu an.
Egemen hadi. 1v1 hadi kazanırsın.
Hop hop. Ya çok. Birden kaçtı. Oraya da göstermedi ama havada kaldım gibi bir şey oldu birden. Yere düştüm mü bir daha zıpladım. Ben dokunmadım gibi gördüm de dokunmuşum.
Ben sunucu açıyorum.
Hadi bir daha yapıyorum özel oyun.
Sunucuyu ben açayım bu sefer.
Dur dur ben açıyorum, ben açtım bile.
Tamam.
Davet gönderiyorum, davet kabul et.
Oha lan senden nasıl?
Ben çok hızlıyımdır.
Gönder hadi.
Şunu gönderdim.
Hani yoksun?
Tamam hadi. 11 geldim, daha yeni geldi.
Ali Mete Ay. Neredesin Ali Mete? 7 ay. Ali Mete, senin ismin Ali Mete 7 ay olarak gösterilmiyor ama çıkarsan ve oyuna bir daha girersen gösterilir. Ama gerek yok.
Aynen.
Gerek yok ama.
Aynen.
Bu da önemli.
Alt tarafı bir oyun ismi.
Ne kanka?
Değil mi? Alt tarafı bir oyun ismi.
Bak kanki yani kuzenime diyorum ona. Oğlum biz bir oyun oynayacaktık. Telefon bitti. Telefon bir öldü. Roblox oynayacağız dedik. Roblox bir gitti, bir geldi. Bir öldü, bir kaldı. Bir hayatta, bir hayat.
Söyleme.
Görüntü neden yok?
Görüntüyü duraklattı o, görüntüyü.
Açsın.
Açmıyor.
Lan lan.
Görüntüyü duraklattı yanlışlıkla.
Hadi yarın.
Açmıyor. Wait.
Abi
Epic Mete, Epic Mete. Şu an epic oldu.
Epic Mete ne yapıyor?
Yani oyun kralı Mete. Tak. Tak.
Kanka bir görüntünü açsana, kuzenim diyor.
Sana sak.
Görüntüsünü açsın diyor. Görüntünü bir açsana.
Öldün mü Egemen?
Ölmedim. Kanki.
Egemen öldün mü?
Ölmedim. Kanka görüntünü.
Dur, dur, dur.
ya boş ver.
Dur, dur. Ben gelmedim. Açamam o yüzden.
Koyalı yeterim.
Geldim, şimdi öldüm.
Göz.
Egemen öldüm.
Tamam. Görüntünü aç.
Egemen öldüm. Niye?
Ya. Oğlum kuzenim diyor da o yüzden.
Dedim ben sana.
Neyse.
Dur bekle. Ben bir görüntümü açayım, bekle. Başlatma sunucuyu, ben görüntümü açacağım.
Tamam bekliyorum.
Görüntüyü nereden açacağız?
Giy ona göğün şu şeyi tıkla.
Bir saniye.
Sanki ona gösteriyorum ya.
Asla bakın. Ne?
Egemen dönmüyor.
Lan ters oldu. Tamam geldim. Egemen.
Efendim kanki.
Evet, geldim. Efendim.
Kuzenim efendim mi?
Merhaba.
<laughs> Merhaba dedim gitti.
Abi şu an her şey bozuldu bende.
Ne bozuldu?
Aga ben Lan. Tamam, oldu.
Arkadaşlar lütfen abone olur musunuz?
Tamam, Şimdi kapatıyorum bir saniye.
Bir tık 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 tık.
Ben görüntüyü kapatıyorum hadi.
Tamam.
Aç sunucunu.
Benim görüntüm
Ben açayım mı?
İstiyorsan.
Tamam, ben açıyorum. Lan. Lan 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 lan. Sen oluştur. Ben arkadaş atmayı bilmiyorum.
Hadi oluşturdum hadi.
Tamam. Katıldım partine. Yine o lazer gelecek.
Bir ver. Neyse.
Egemen.
Efendim.
Egemen.
Efendim.
Kuzenini anlatsana. O duvar oyununda ben ne yaptım?
Blok değiştirdi onun.
Aynen. Şey yaptım ya direkt.
O blok değişti. O blok.
Sizin üstünüzden.
Evet. O blok değişti çok iyi oynuyor. Kanka oynamak istiyor musun? Tamam, şu an kuzenim oynuyor. Hadi.
Tamam.
Özel oyun oynuyoruz ha.
Ben kötü oynayabilirim.
O zaman ver kanki.
Ne kanka yakın.
Ben bunu çok iyi oynuyorum ama.
Ezgi. Bak.
Yumruk at birliğine ya.
Kuzenin de iyi oynuyor. Değil mi?
Boş ver.
Kuzenin iyi oynuyor mu?
O iyi oynamıyor. Birazcık kötü oynuyor. O yüzden elini ise kusura bakma.
O sen elenmişsin bile.
Yo.
Yo, elenmedi.
Ne tamam burası. Bu arada tamam. Sen söyle elendim mi elenmedim mi ben sonra. Ben eleneceğim herhalde.
Kuzenim de iyi oynuyor ha. Kötü oynamıyor değil. İyi oynuyor.
Ben de oynuyorum.
Sen de iyi oynuyor.
3 kişi.
Üst üste kazandın sen de.
Sır noktası.
Aa. Kim kazandı?
Ezgi.
Kim kazandı?
Ez. Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım. Ben kazandım, ben
Ben
Çocuğa maç sattım.
kazandım, ben kazandım.
<laughs>
olsaydım ben kazanırdım.
Hadi oğlum ya. Ben sana ayağına
Tamam mı? Aç server'a gel.
benim de yok.
Egemen hadi aç server'ını. Egemen şeye girelim mi?
Efendim? Neye?
Roblox'a biraz. Bundan sonra bir Roblox'a girek mi?
Ya kanka şu an tam bundan sonra ben videoyu bitireceğim.
Tamam.
Arkadaşlar ve siz de abone olmayı unutmayın. Bak çok kolay bak.
En sonunda.
Orada kırmızı düğme var, ona çık diye bir tıklarsanız abone olursunuz. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar.
O kırmızı butona bir basın bir basın. İkisini basın, sonra o like'ı da basın basın basın.
O like butonunu patlatın.
Telefonu kırın, patlatın, bir koyun. Neyse.
Egemen sen de yani. Egemen şu an Roblox'a gerek mi?
Dur dur. Bir kanki
Kim kazanacağını bakalım be.
şu an çok zor oluyor lan.
Oha Egemen.
Ben hala almadım.
<laughs> İyi vurdum ha. Ay çok kasıyor.
Ben var ya hala
Egemen.
<laughs> Çok kasıyor. Ya çok kasıyor. Neyse yine Ali Mete kazandı. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bak unutmayın, bak o kırmızı butonu bir vurun.
ben kazandım.
İkisini vurun. Telefonun içinden geçin arkadaşlar. O like'ı da bir koyun, bir daha koyun.
Egemen. Sen kapatsana, ben kapatalım.
Tamam. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.